19 Temmuz 2024 Fındıkzade Cuma Pazarı'ndayım. Böyle bir tezgah buldum arada, size çekeyim. 50 TL'ye böyle üstler varmış, güzel.
Abla şu model harika.
Ha, hangisi bu değil mi? Bu ne kadar?
O 400 abla.
400 TL'ymiş.
Pamuktur içi, içi de var, astarı da var.
İçi de varmış astarlı, pamukluymuş. Bir de böyle üstler 50 TL'ymiş ayrıca.
Bunlar da bedava zaten, bitiriyor.
Şöyle. <laughs> Bedava zaten bitiriyoruz diyor. Gerçekten güzel bunlar.
Bak şu model de var.
İlkbaharda daha uygun. Ha, bu güzelmiş gerçekten siyah beyaz. Siyahların üstüne güzel olur. Böyle bir siyah var. 50 TL almışlar. Başka yerlerde daha pahalı gerçekten bunlar. Ben de biliyorum. Başka pazarlarda da daha pahalı. Mağazalarda zaten 150'ye falan satıyorlar bunu. Bakın böyle çeşit çeşit renkleri var. Lacivertler falan. Bakayım. Ay başıma ağrı girdi sigara kokusu. Şöyle lacivert var mesela. Benim üzerimdeki de lacivert bakayım. Ondan daha açık. 50 TL. Bu siyahlar falan. Gençlerin sevdiği modeller. Şöyle ten rengi var. Kola bir geniş. Şuralar geniş. Turuncular var bakın. Turuncu beyaz. Bu ara bir sokakta. Ana sokakta değil burası. Pazara girdiğiniz zaman bakayım ne tarafınızda kalır. Sağ tarafınızdaki sokaklardan birinde.
Şu model de çok güzel.
Evet. Şu asimetrik bir model de var bakın şöyle. Böyle geliyor. Beyaz kısa bu şekilde. Onun ten rengi var. Şu koyu kahverengiyi seviyorum. Acı kahve. Bunun bu zikzaklı olanlardan var. Şöyle bir kiremit rengi var. Bu strapless tane giymek için güzel. Şuradaki model şöyle üçgen duruyormuş. Siyah onun. Kırmızı var.
Böyle merdiven yapar.
Bu merdiven yaka deniyormuş buna zikzak olanlara. Bu siyah kan askılı. Benim üstümdekine benziyor. Bunlar iyi oluyor. Sütyen askılarını saklıyor. Şöyle çizgisi var. Düz kırmızı var. Şöyle bir grimsi kahvemsi ton. Şöyle bir şeyler. Bir de şöyle turunculu beyazı. O ne be? Kediler kavga ediyor. <laughs> Korktum.
Kedi, kedi.
Dur. Kediler birbirini boğazlıyor. <laughs> 50 TL arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrar. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Şurada 250-300 TL'ye pantolonlar var. Bu arada saat akşam 7, pazar kaçta toplanıyor diye soranlar akşam 5 gibi toplanmaya başlıyor. Zabıta toplamaları istiyor. Burada 500 liraymış elbiseler. Bakın 500 TL. 500. Şu elbise çok güzelmiş. O da 500 ise şuna boyalım şu. Çok iyiymiş deseni. Çok iyi ya. Çok güzel. Böyle rengarenk şeyler var. Şu anda topluyorlar akşam 7 arkadaşlar. 500 TL elbiseler. Bakın buradan da göstereyim. Üsttekiler farklı fiyat olabilir bu arada. Şu püsküllüler falan genellikle farklı fiyat oluyor.
Seni seviyorum.
Yerdekiler 500 lira.
Gelecek hafta bekliyorum sağlıkla.
550 yazıyor arkada. Şurada 550 yazıyor. Böyle bir tezgah bakın burası. Kapalılar içinde bayağı uzun uzun elbiseler var. Bakın gayet kapalılarını kullanabileceği tarzda.
11'e kadar konuşmuyor Serhat. Buna git.
Bu şekilde <clears throat> uzun elbiseler, desenler de böyle. Çeşit çeşit var yani. Pazar kapanıyor, o yüzden biraz devam ediyorum arkadaşlar. Şurada çocuk boneleri varmış, ne şirinmiş. <laughs> 50 TL. Pamuk Prenses kostümü bile var. 50. Bebek patikleri var bakın. Fiyatlar böyle. Şöyle gelinlik gibi bir şey yapmışlar kız çocuklar için. Aha, Gucci. Gucci, Versace, Louis Vuitton, Fendi setleri yapmışlar. 550 TL diyor. Mevlüt seti diye geçiyormuş. Mevlüt seti. Bakın Spider-Man'le. Ne deniyor? Pike. Alez'e benziyor da Alez diyecektim yani. Şöyle kelebekler, melebekler var. Şu güzelmiş. Şu tek kişilik mi acaba? Ne kadar? 350 TL'ymiş tek kişilik böyle. Erkek odasında olabilir. Bakın siyahlısı da var. İki yatağlısı güzel bence. Şöyle çarşaf da var bakın pamuklu. Siyah pamuklu çarşaf da bulabilirsiniz. Onunla uyumlu olarak. <clears throat> Burada paketli 35 TL. Akşam 7 civarı şu anda topluyorlar. O yüzden bulduğum tezgahları çekiyorum yani çorap çektim falan olmasın sonra. Pikachu'lar falan filan. Paketi 35 TL. Şöyle 3 tanesi Pokemon'lu. 35 TL. Erkekler için de var bakın. Nike'lar falan. 3 tane Nike çorap mesela spor yaparken giyersiniz. Siyah da var. Şöyle bir şey de var bakın boş yapmalarda. 35 TL 3 tanesi. Böyle erkek tişörtleri var. Akşam 7 şu anda toplanıyor. Burada çeşit çeşit erkek tişörtü var bakın. Adidas'lar, Calvin Klein'lar, Lacoste'lar falan filan. Ne kadarmış tişörtler? Söyle. Ne kadar tişörtler?
200.
200 TL'ymiş. <laughs> Hugo Boss'lar falan var. 200 TL erkek tişörtleri aklınızda bulunsun. Burada çocuk kıyafetleri var. İhracat fazlasıymış. Parçası 75 TL diyor. Böyle şeyler var bakın. Bambi. Çocukken çok severdim ben bunu. Kuyruğuna hep kelebek konardı. <laughs> Bakın Pokemon'u. Ha, bu da çok şirinmiş. Tanesi 75 lira bunların. Zaramara diyor etiketinde. Şirinmiş bunlar bakın. Bakabilirsiniz. Hello Kitty de var. Hello Kitty. Hello Kitty. Bambi'nin altı da burada. Parçası 75 lira. Yani takım olarak 150 lira gibi düşünebilirsiniz. Burada teyzelerin bluzlarından var. Pijama gibi bir şeyler. Parçası 150 lira diyor. 150, 150. Böyle saten bir şeyler falan filan da var. Tüllü müllü bir şeyler. Burada iç çamaşırları var. 3 parçası 100 TL diyor. 3 parça 100 TL. Böyle cici bici. Ama biraz polyester. Bu şirinmiş. Şurasında bir tül detayı var. Sevim diyor markasına. Small. Pamuklu iç çamaşırı buldunuz mu alacaksınız biliyorsunuz arkadaşlar pazarda. Bu da güzelmiş. Arkası dantel galiba. Çok hoşmuş bu. Şu rengi de var sanırım. Garip bir yeşilimsi mavimsi renk. <laughs> Şu çizgili güzelmiş, beğendim bunu. Bu da 3 parça 100 TL'ydi. Bir de böyle Sevim yazıyor. Kalpler malpler var. Burada böyle elbiseler varmış. Geçemiyorum. Burası sıkıştı. Şöyle bir tezgah. Bakın şurada pullu mullu bir takım var. Gece hayatı olanlar için güzel olur. Yukarıdan da göstereyim. Kot şortlar falan var. Mango yazıyor mor alanda. Böyle pantolonlar var. Şu güzel bir modelmiş. Şuradaki. Yukarıdaki. Şu pullu takım ne kadar? Pullu takım ne kadar? Ha, pullu. Ha, siyah pullu evet. 700 TL'ymiş takım olarak. 700 TL. Teşekkürler. 700 TL'ymiş pullu takım. Ay, omzuma su damladı. Bakayım. Ben buradayım arkadaşlar. <laughs> Saçım başımı düzelteyim birazcık oraya. Tipim kaymış, kolyem kaymış. Şaftım kaymış. <laughs> Neyse. Burada böyle güzel güneş gözlükleri var. Güneş gözlükçülerin tezgahında her zaman aynı oluyor. En sevdiğim şey. Ray-Ban'ler çok güzelmiş. Bakabilirsiniz buralara. Bakın fiyatlar şurada 100 TL diyor bu taraf için ama. Şu taraflar 100 TL yani öyle düşün. Şu yeşil güzelmiş ya. Koyu yeşil beğendim. Şöyle leoparlı var bakın, bu da güzelmiş.
Ben çok şunu beğendim galiba. Niye yeşile yükseldim bilmiyorum. Şunlar var bakın, gençler çok seviyor böyle renkli renkli. Şu yeşil denesem mi? Şu cat eye'lardan var, kedi gözü. Bana bunlar hiç güzel olmuyor ama moda aslında şu anda. Çok agresif bir imaj yaratıyor bende. Şu yeşil denemek istiyorum ya. Deneyeyim mi bir tane? Deneyebilecek miyim? Bakayım başarabilecek miyim ya? Elimde telefonla. <laughs> Sizi biraz sarsarak. Güzel aslında ya. Beğendim gibi. Ama gözlüğe ihtiyacım yok. Güzelmiş, beğendim. Bir de şu leoparlıyı merak etmiştim. Şu leoparlıyı mı denesem bir tane de? Bu arada 20 TL'ye böyle ikinci çok güzel bir H&M gömlek buldum. Onu aldım. Tam aradığım gibiydi. Mağazalarda 750 lira falandı. Aa, şu benimkine çok benziyor normalde kullandığıma. Benimki de eski de aslında şey oldu. Camları falan biraz morlandı. Aa, bu da güzelmiş. Bana yakışan gözlükleri her zaman çok iyi bulurum arkadaşlar. Bu leoparlı olan 100 TL çok iyi vermiş. Buraya bakabilirsiniz. Burası da ara bir sokakta bu arada. Şahin Teker yazıyor onun orada. Şimdi göstereceğim size. Ay, 100 TL'ydi bakın, 100 TL. Sonra fiyat söylemedi olmasın. Şimdi şurada yanında böyle Mark Moda, Kızımın Mutfağı diye bir yer var. <laughs> Şurası 50 TL'ymiş. Tam çektim size. Bunlar 50 TL'ymiş. Onların ürünlerini de göstereyim. Bunları plaja giyebilirsiniz bakın. Siyah bikininiz mayonuz varsa krem rengi mesela teyzeler için. <laughs> Erkekler de giyebilir bu arada. Gezerim modelli falan. Kırmızısı var. Bunların aynısı Trendyol'da daha pahalıya satılıyor. 50 TL. Erkekler için de bakın böyle modeller var. Kaç numaraymış bu? 42 mesela. Şöyle modeller var. Bakabilirsiniz. 50 TL burası. Ah, uzatıp geçiyor. Bakın şu Şahin Teker yazıyor ya, onun oradaydı biraz önce gösterdiğim. Neydi? Neciyi göstermezse gözlükçü. Şu köşede de bir tişört var. 200 TL bakın. Tişörtler var böyle 200 TL. Taşlı tuşlu şöyle. İşlemeli, pullu nakışlı. Şıngır şıngır. Filler miller. Bu bir fil. Böyle bir kız figürlü var. Bu da Frida sanırım. 200 TL'ymiş bunlar. 200 TL burasının fiyatı 200. Şunlardan da var bakın. Gözleme zebralı. Taşlı tuşlu. Bu şu elektrikçinin köşesine bakın. Çiçek elektrik falan diyor. Onun orası. Bulamazsanız söyleyeyim dedim. Toplanıyorlar gördüğünüz gibi. Çünkü saat akşam 7. Bakın böyle kız çocuklar için tütü etekli kıyafetler de var. Barbie'li marbie'li. Böyle şeyleri seviyorsunuz. Şunların fiyatını bir tane soralım. Sonra beni fiyat sormadın diye azarlarlar. Şu Barbie'li ne kadar acaba?
Ha? Ne kadar? 300. TL değil. <laughs> 300 TL'ymiş. Şu Barbie'li olan. Fiyat olarak aklınızda bulunsun. O civarda herhalde diğerleri de. Böyle renkleri, çeşitleri var. Küçük çocuk, büyük çocuk için. Tezgahın üzerine çıkıp eziyorlar. Burada yine bir ayakkabıcı buldum. Bakın 300 TL diyor fiyat. Şöyle şeyler var. 300 TL. Teyzelerin yürüyüş ayakkabıları. Ne güzel tatlı bir parfüm kokusu gibi bir şey geldi ya. Şekerli şekerli. Böyle bir şey. Aa, yalnız bu Mango da Zara da olsa ki mango yazmış etiketine. Ama arkasındaki bantı yok. Dünyanın parası olurdu. 1500 lira falan olurdu. Şu anda burada 300 TL. Şöyle bir şey var. Seda Sayan. Yok Safiye Soyman bunu beğendi. <laughs> Bakayım 300 TL'ydi burası. Şöyle bir yer bakın. Arkada da modelleri asmışlar. Şu ne güzelmiş. Aa, bu da Mango'nun modeline benziyor diyecektim. Gerçekten Mango yazıyor. Tarz bir ayakkabı. 36 numaraymış.
Sana göre numarası yok herhalde.
Şurada Crocs'lar var bakın. Crocs'lar ne kadar? Fiyat yazmıyor. Burası böyle bir yerde arkadaşlar. Şu anda araba geçecek. Buradan çıkmam lazım o yüzden minibüs. Crocs'lar ne kadar? 300 TL'ymiş. Bakın erkekler de giyiyor bunları. Bu mesela ne diyor? 10 mu? 40 gibi bir şey herhalde. O 6, yo 7 o 40'a denk geliyor ya. 7 41'e denk geliyor tabii. 45 falan herhalde öyle bir şey. Sallarken ben altında 9-11 yazıyor. <laughs> Siz bakarsınız gelince artık numaranıza. Fiyatı duydunuz, ben unuttum bile. Böyle modeller. Şu değişikmiş yalnız. Tommy Hilfiger renklerinde yapmışlar. Kırmızı, beyaz, lacivert. Tarz olmuş. Crocs'ları hiç sevmiyorum, o yüzden yorum yapmayacağım. Şurada 100 TL taytlar varmış. 100 TL tayt. Fitilli taytlardan kızlar bunları çok seviyor. Renkleri burada bakın. Biraz canlı görünüyor videoda da normalde daha koyu bir nude'un rengi. Burada yine erkek tişörtleri var. Bunları biliyorsunuz aşağı yukarı 200-250 TL falan oluyor. Erkekler için bakın böyle kamp yapanlar için Kolumbiyalar falan var. Kargo cepli Kolombiya modelleri var. Şu Bugs Bunny'li pijama da tatlıymış, kısa şortlu olan. Şu da armutlu şirinmiş. <laughs> Erkekler için de var bakın pijamalar. Şurada erkek gömlekleri var, 200 TL diyor. 200 TL. Orijinal testi diyor 100 TL. Şu elbiseye bakayım ya, merak ettim. Önümden 50 kişi geçti ben bakana kadar. <laughs> Bakın böyle bir elbise ama bu terletir ya. Ama şirinmiş işte yani, bilemedim. Bunlar 100 TL'ymiş. Orijinal testi diyor. Şöyle bir şey.
100 TL diyor bunlara. <clears throat> Sesim gitti ya. Biraz hasta gibiyim. Arap turistler bakıyor. Böyle süper ayakkabılar var. 40 numara diyor. Ne güzelmiş bu. 300 TL'ymiş bak bu fiyat. Vallahi güzelmiş. Bu bana olur mu acaba? Şurada denemek istiyorum şu anda. Şurada kapatsam mı? Toplanıyorlar çünkü. Şurada kapatayım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.